Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Esland'da Troll Warrior Farm'ı yapacağız. Troll Warrior Farm'ı Glaive, Chitin. Bu sattığını bilmiyorum ama Glaive ile Chitin kesin atıyor 80 levele. O yüzden geldim. Troll Warrior Farm'ı yapacağım. Şöyle kestiğim mob sayısını göstereyim. 121.510, 1510 diyelim buradan. 1510. Üstümde iki tane mana potu var. Şuradan direkt Ice'da toplamaya başlıyorum. Burada 5 tane var. Arka taraf ne durumda tam bilmiyorum. Zaten sıfır masraf döneceğiz. O yüzden bir giderimiz yok. Tek giderimiz TS. TS'nin de zaten coinslerden fazlasıyla parasını çıkartırız. Üstümde 20 600K var. Şöyle bir Ice attım. HP rekle. Bir tane daha Ice attım. Bir de MP rekle vurayım. Şu damage yemedi. İşte bazen böyle olabiliyor. Biraz uzak kaçtıkları için. Şöyle ice'ladım. Şunları ortalamam gerekiyor. İşte bazen pot harcayabiliyoruz. Biraz ortaladıktan sonra zaten şöyle götüreceğim. Bir slide atayım çünkü hepsi birden vurursa yine sıkıntı. Loot'u açtık. Nova'ları attım. Biraz mesafeli çıktığı zaman hepsini birden kesemiyorum ama yine de şu an slot gayet yerinde. Slot'tan 4 tane mana potu attı bile. Glaive'lerin AT7'si zaten para ediyor biliyorsunuz. Glaive'leri basacağız. Duruma göre çıkan çitinleri de basarız. DC Flash'ımı bastım. Ya, buff mecbur alıyorum zaten. Sevide duratlarım. Slot kaç saniyede çıkıyor ona bakalım. 30 saniye olması lazım. Ha, burada bir de ikili Half Troll Berserker var. Şu aralar Troll Warrior Farm yapan yok. Bir deneyelim dedik. Slot'u uzun zaman önce dönmüştüm. Dediğim gibi Glaive ve Chitin aldım. Bakalım boost'u alabilirsek ne mutlu. Buradakini de Ice'da alıyorum. Sırf Ice etkisi bittikten sonra oha ya oha. Şunu ben slot düştükten sonra keseyim. Yakın çıkarsa zaten ona göre çeker keserim beraber. Bilerek Ice vuruyorum hepsine. Burayı Flame'le alacağım. Slot'u ortada buluşturmak için. Buraya bilerek Ice vurdum. Şuraya bir Flame. Tozu bastım. Bir tane Ice Nova'sı attım.
Slot flame ağırlıklı damage içiyor. Ama şu iki işte Mage Power desteği için bir de zaten Ice da fena vurmadığı için Shio kullanacağım. Kullanıyorum zaten. Artık slot gayet iyi düşüyor. Rahat yani. Attık. Burada düştü. Çok güzel mana potu atıyor. Zaten onlardan hani TS masrafını çıkartıyoruz. TS buff falan. Şunu tekli keseceğim. Aa, burada da troll warrior var. Ben o zaman direkt bu slot kalsın. O slot çıkana kadar da burayı keseyim. Toplam 12 12 12 keseriz. Bunlar zaten tepede olduğu için rahat 33 ya. Şöyle. Slot rahat düşer. Sadece bir 10 saniye gecikme olur. O da problem olmaz. Geçerken de buradakileri alır. Arkaya öyle giderim. Bunlar daha mı zor ölüyor? Bana mı öyle geldi anlamadım ya. Hemen bir tane çitimizi aldık. Güzel. Burayı kesmemiz iyi oldu. Dediğim gibi burada düştükten sonra burayı alacağım. Öyle gideceğim. Şu inşallah res olmaz. Vurduk mu da Şuna bir tane flame atacağım bilerek. Ice şey vurmam lazım. Onlar koşmaya başladı. Ben şuraya bir ice attım. Burayı flame'le alıyorum. Şuna bir tane vuracağım. Buna da vuracağım. Umarım ölmem. Buraya böyle bir tane vurdum. O arka slot kaçtı herhalde. Çok oyalandık. Ondan. Tamam, sıkıntı yok. Olmadı. O iki taraf yakın olduğu için orayı ikili kesip burayı birli kesebilirim. Zaten büyük ihtimal slot o şekilde ayarlanmış. Çünkü burası beşli. Arka taraf var dörtlü. Ondan öyle ayarlanmış da olabilir. Hani respawn'ı ona göre ayarlamışlar herhalde. Yine de problem yok dedim de yuh kardeşim ya. Bu kadar da kaçarsam büyük mesele yani. Neyse. Ayar çekeceğim ona. Slot'u alanla ilk defa kestiğim için Biraz zorlanıyorum. Respawn olayı yüzünden. Olmadı dediğim gibi bu ikiliyi böyle alacağım. Şurada çıkarsa diğer ikiliyi de öyle alırım. Böyle parça parça keseceğiz artık. Burada bir tane daha olması lazım değil mi? Evet. Gel kardeş. Şurayı da aldım. Tamam aynen. 6-6 yapacağım. Neyse 7-7 yapalım. <laughs> 7. Attım Ice'ını. Kardeş bir koşmasan mı? Bakayım burada çıkmadı değil mi? Aynen. Slot umarım umduğumuz gibi olur. Bizi doyurur. Hani döndüğümüze değer. Saatlerce dönmeyi düşünüyorum. Z2'ye geldim. Ekstra da boss'a burada oynarım diye düşünüyorum. Bu şekil farmlayalım. Şuradan defimizi basalım. Şurayı da dediğimiz gibi keselim. Burayı alsam mı bununla ya bunu? Ben burayı hiç almayayım. Dediğim gibi 5 burayı yapayım. Arkayı da 8 yapayım. Öyle keseyim. Hem yerimizde durmadan hızlı hızlı keseriz. Hem de lure yapmamıza hiç gerek kalmaz burayı. Tozumu basacağım. Slot biraz geç düştüğü için. Olmadı iki tarafa da toz kullanacağım. Zaten yürürken vakit harcıyoruz. Sağına atıyorum 33 yesinler diye. Malum çok iri yaratıklar. Yemeyebiliyorlar. Bazen önlerine atıyorum. Slotta gayet iyi düşürüyoruz. Güzel. Geldiğimizden beri 150-200K'da coins kastık. 8 dakika olmuş. Ne yapalım? İşte böyle yakın çıkınca da bu da gelmeyebilir. Deneyeceğiz. Almadı bu slota yakın olduğunda bu şekil alırım. Diğer türlü de o şekil alırım. Arkadaşlar umarım güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum.
Yakıştıramam.
Arkadaşlar Troll Warrior farmını burada bitiriyoruz. 4 tane glaive, 3 tane de chitin aldım. Şöyle 300 tane mob kesmişim. Şunları bir upgrade yapayım.
Şu glaive'leri upgrade yapalım ya. Artık slot'tan bıktık arkadaşlar. 125 tane de şey kasmış. 140 tane de mana kasmışız. Boss'u oynarken de tüy düşürdük de payladık arkadaşlar. Kaç para ki? Bir bakalım. Lan 02'deyim ya, unutmuşum. Ne yapsak? Şu 3'ü para ediyor arkadaşlar 7 olursa. 2 tane glaive'i salladım. Şu kalan glaive'leri atalım. Çitinleri atalım. Şuradan bir 25 tane aldım. Seri seri basacağım. Şu Rogue'ye göğüsü alırsak iyi. Price'ın bütün parçaları para ediyormuş bu arada. Geçen Sundur'e sattım. Giant Golem'deki arkadaş diyor. Çoğundan diyor daha çok para ediyor diyor. Yanıyorsa Glaive yansın lan. Umarım korktuğum başıma gelmez. Tamam. Hepsini artı altı alıyor muyuz? Bir de bir. Tamam, sıkıntı yok. Bunu ver bari. Ya yapma işte bunu ya. Saçmalığa bak. <laughs> Neyse neyse, sinirlenmeyelim. Allah'ım yarabbim. Allah'tan middle class'la basılıyordu, yoksa delirmiştim yani. Ne var ne yok yaktık, ne yapsak ya? Şu glaive'leri bassam basma hakkım bitti. Şuradan bir bankaya bakalım. Şöyle bir Raptor Zula'mız var. İyi, 4 tane X Raptor'um var. Güzel ha. XP. Aslında şunu basabilirdim de geçti artık ya. Daha da zorlamayayım diyorum. Arkadaşlar bu şekilde bir video oldu. Yani çitini güzel atıyor da <laughs> geçmesi lazım. Umarım güzel bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.